Yerini aldı. 5. koşu için atlar hazır. Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. Hikmetlerle birlikte dışarıdan 12 numaralı Player to be Named öne düştü. İç kulvarda 4 numaralı Midnight Rider var. Midnight Rider'ın hemen dışında 10 numaralı I Love Share. Onların bir boy kadar gerisinde 5 numaralı Lakeview Lady. Öndeki bu grubun 3-4 boy kadar gerisindeki numaralı Konzik, hemen dışında 9 numaralı Thunder Gale. Onların 2 boy kadar gerisinde 7 numaralı Scribbling Sarah şeklinde son viraja doğru gidiyoruz. 12 numaralı Player to be Named kaçıyor. Buralarda 10 numaralı I Love Share ikinciliğe sarktı ve öndeki rakibiyle farkı da bir boyuna kadar indirdi. Bu ikinin 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda üçüncülükte 4 numaralı Midnight Rider var. Onun hemen dışından 5 numaralı Lake Lady, 2 boy kadar geriden de 7 numaralı Sarah ve içinden de 9 numaralı Thunder Gale'in ataklarıyla safkanlar son metrede yaklaşıyorlar. İç kulvardaki 12 numaralı Player to be Named koşunun lideri 9 numaralı Thunder Gale buralarda ikinciliğe sarktı. En dış kulvardan da 1 numaralı Rumble Doll'un atakları var. İçindeki 7 numaralı Sarah ile birlikte dışarıdan şimdi 1 numaralı Rumble Down etkili geldi. Rakibi 8 numaralı Delta Dolls önünde koşudan galip ayrılmayı başardı. Junior Alvarado ile değerli yarışseverler 5. koşuyu 1 numaralı Rumble Doll jokeyi Junior Alvarado ile kazandı.